Evet, Hyundai Accent Era. Yeni otomobilimiz. Kartal'dan sonraki yeni taşıma aracımız. 35P 3325. Daha farklı plaka olsa güzel olurdu ama işte neyse. Değil mi? Muko. Nerede Selin?
Bebeğim bak havaya bak.
Selin.
Nereye gideceğim?
Selin her zamanki bir yaramazlık peşinde. Kendi başına koşmak istiyor. Annesi de koşsun bakalım peşinden. Bu arabanın rengi platin grisi oluyormuş. Evet, Selin'in koltuğu içinde. En rahatımız Selin zaten hep. İç döşeme biraz açık renk. O yüzden dikkatli kullanmak gerekecek herhalde ama artık idare edeceğiz. Konsol iki renk. Araçta tek hava yastığı var. 4 cam otomatik, klimalı ve LPG'li. Ekonomi için kesin şart bu devirde. Selin.
Koşma hayır.
Selin. Yavaş, sakin.
Hayır. Hayır.
Gitmek istiyor değil mi?
Hayır anneciğim olmaz. Hayır. Nereye gideceksin oraya? Araba çıkarsan artık çarpar araba.